Siyonizm sizi bir şeye inandırmaya çalışıyor efendim. Ya benim boykot etmemden ne olacak zihniyetine ya da bu işte bakış açısına. Ama aslına bakarsanız Siyonizmin en çok canını yakansa sizin boykotlarınız. Zira bu e, İsrail'in ekonomik gücünü elinden aldığınız zaman geriye pek bir şey kalmıyor. Dünyayı da bu şekilde yönlendiriyorlar, yönetiyorlar. Özellikle işte İsrail lobi şirketi AIPAC'in yani dört beş haneli çekleri senatodaki bazı isimleri etkiliyor diyebiliriz. Meseleyi nereye bağlayacağız efendim? Uzunca bir süredir boykot çağrıları yapılıyordu. Tabii e, Siyonist markaların hepsini her yerde boykot etmeniz mümkün değil. Çünkü birçok yerde nüfuz etmişler içimize kadar. Ama bazı markalara en azından sırtınızı dönebilirsiniz. Onlardan iki tanesi çok sembol olmuştu. Birisi McDonald's, diğeri de Starbucks ve yıllık cirolarında ciddi bir düşüş oldu.
Gazze'ye yönelik saldırılara dünyanın her yerinde çeşitli yöntemlerle tepki verildi. Bunlardan biri de İsrail destekçisi markaların boykot edilmesiydi. Zulme sessiz kalmadılar. İsrail ordusuna para akıtan markalardan alışveriş yapmadılar. McDonald's ve Starbucks şirketlerinin açıklanan bilançolarına göre ise boykot işe yaradı. McDonald's'ın küresel satışları bu yılın ikinci çeyreğinde yüzde bir azaldı. Şirketin net karı ise ikinci çeyrekte yüzde on iki düştü. Bu dönemde satışlar piyasa beklentilerinin altında kaldı. Şirketin geliri yılın ikinci çeyreğinde geçen yılın aynı dönemine kıyasla neredeyse yatay seyretti. McDonald's üst yöneticisinin yaptığı açıklamada tüketicilerin harcamaları konusunda daha seçici davrandığı belirtildi. McDonald's restoran zincirinde iki bin yirminin son çeyreğinden bu yana ilk kez düşüş kaydedildi. Kan kaybeden bir diğer marka ise Starbucks oldu. Amerikalı kahve zinciri, şirketin Kuzey Amerika'daki satışları yüzde iki ve uluslararası satışları yüzde yedi geriledi. Gelir piyasa beklentilerinin altında kaldı. Şirketin hisse başına karı da piyasa beklentileri gibi düşük oldu. Starbucks'ın küresel satışlarında da yüzde dört azalışla iki bin yirmi sonundan bu yana ilk düşüşünü kaydetmişti.